너에게 줄 수 Evet.
Ay çarpıyorlar da.
Çok az kaldı. 집에 가지마 baby.
Ay zaten mi istesek para çeksin ama onun ATM bulması daha zor bence.
하지만 나의 sweet
Evet. Gidince soracağım. Eğer sorun olacaksa inip çekeceğim geri kalanını.
Tamam. Benimki yapılırken sorarız şeyini.
Aynen aynen. Çok vakit olacak zaten.
Evet.
Attın mı babama IBAN?
Va- Attım tabii ki.
Annemi arar mısın? Anneme de söyleyeyim. Yok ya. Annem yarın geliyor.
I know. Ya, olmadığını biliyorum yani. Ya- Yani ne zaman geldiğini bilmiyorum. Burnumun üstüne şurasında bir sivilce çıktı ya. Çok rahatsız edici.
Çok komik gözüküyor kanka. Q. Ne yapıyorsun kız?
Efendim Zeynep? Ee, Hatay'a varmak üzereyim.
Dün Yusuf'a söyledim. Dedi ki Nurcan teyze uğramazsa çok ayıp eder.
Valla geç kaldık Zeynep uğramayabiliriz yani.
Biz doğayla dövme yaptırmaya gidiyoruz.
Nasıl bir karar bu böyle hemen şipşak?
E, konuşmaya gittik geçen hafta.
Dur megafona tutuyorum Gökhan.
Görüşmeye gittik.
Gökhan dayı burada bir dakika bekle.
Ne alaka?
Söyle bakalım.
Dövme yaptırıyoruz işte. Gidiyoruz.
Zeynep ne yapıyorsun?
İyiyim sen ne yapıyorsun Gökhan abi?
İyi vallahi yaramazlık yok. Geziyoruz annenle.
Çok iyi yapıyorsunuz.
Hatay'dan, Antep'ten.
Biz de Aydın'ın salı paza- pazarı trafiğinde cebelleşiyoruz.
Oy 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 oy. Şimdi biz seni kıskandırmaya gidiyoruz.
Vallahi ya.
Harbiye'ye, Harbiye'ye.
Benden önce gittiniz. Benim o kadar arkadaşım var oralı. Annem bensiz gitti.
Ya arkadaşlarında iş yok demek ki.
Çağırıyorlar çocuklar.
Çok çağırıyorlar ya. Vaktimiz yok diye yoksa.
Ya var ya Almanya'ya git oraya git. Bak Tayland'a git.
Doğru.
Ha, şey, Hatay'a yok. Değil mi?
Çok doğru. Çok haklısın.
Dünyayı geziyorsun ama Hatay'a şey yok. Ha?
Çok doğru. Artık dünyayı gezemeyeceğim için zaten mecburen Hatay'a gideceğim.
Aynen aynen. Hat- Hatay'a gel. <laughs> Adana'ya gel ben seni güzel bir gurme turu yaptırayım.
Tamam tamam. Herkes bekliyor.
Tamam.
Urfalı arkadaşım ayrı bekliyor. Antepli arkadaşım ayrı bekliyor. Geldik mi çıkım?
Tamam hepsine uğrarız merak etme sen.
Evet. Ben 100 kilo olup geri döneceğim.
Garanti yani bir 10 kilo garanti.
Evet.
Ee,
Sen nereye gidiyorsun dövme yaptırmaya?
Linehouse diye bir stüdyo var işte. Berk gitmişti. Biz geçen hafta Doğa'yla şeye gittik. Ön görüşmeye gittik.
Taslak falan çıkarttık. Beğendik gidiyoruz işte yaptırıyoruz.
Ay Zeynep, ne yaptıracaksın nereye?
Çiçek yaptıracağız kolumuza.
Ne?
Çiçek kolumuza.
Çiçek mi?
Evet.
Orkide mi yaptıracaksın?
Hayır, Don't Forget Me Flower diye bir çiçek varmış. Çok güzel. Onu beğendik Doğa'yla.
He.
Benimki pembe olacak, Doğa'nınki yeşil olacak.
Sen söylemiştin. Renklerinizi değiştireceksiniz doğayla.
Evet. Evet anlattım ya.
Anladım. Tamam tamam. Tamam anlattın.
Gerçekçi bir çiçek olacak anne. Böyle şey gerçekçi duracak. Çok güzel gözüküyordu.
Çok küçük, çok küçük olsun Zeynep. Ne olur büyük olsun.
Yok o kadar küçük olursa güzel olmaz dedi. Kadın haklı.
Ama bak gömmezler sonra hadi nerede?
Evet, evet, evet.
Ne yapmazlar?
Gömmezler gömmezler. Hoca, hocalar gö şey okumuyor.
Gömmezler diyor, diyor. Hoca gömmüyormuş. Şimdi.
Doğa,
Gömmezler ne demek ya onu anlamadım ben.
Mezara gömmezlermiş hocalar.
hocalar günah dua
Ha dövmeli olunca mezara gömmüyorlar.
He. E, gömmesinler, yaksınlar beni ne yapayım artık.
Ay Zeynep iyi cesaret. İyi iyi. Doğa, doğa yanında yani.
Doğacan, Doğacan yanımda şu an duyuyor.
Evet Nurcan teyze iyi gezmeler.
Merhaba Doğacığım.
Merhaba.
Merhaba.
Doğa kuş da yaptırıyor.
Ben gidiyorum.
Doğa iki tane yaptıracak.
Evet ben saka kuşu yaptıracağım.
Ay.
Doğa kuşu atsana anneme WhatsApp'tan kuşu görsün.
Doğa.
Atayım.
Doğa annem ne diyor bu işe çocuğum?
Annem valla bir şey demedi Nurcan teyze tamam dedi. Ki, yani güzel bir yerde temiz mi yaptırıyorsun falan dedi sadece. Başka bir şey demedi.
İyi hadi bakalım tamam.
Anne Doğa diyor ki sanki diyor biz diyor pis bir yerde yaptırırmışız gibi sorguluyorlar bizi diyor.
Yapmayın desem yap. Evet bu annelik. Hiç e, yani. Değil mi?
Öyle öyle. Evet evet.
Evet. Evet ben de Hatay'a doğru geliyorum.
Güzel güzel ya beğeneceksin bence. Beğeneceğini düşünüyorum.
Ha?
Beğeneceğini düşünüyorum.
İyi at bakalım görelim. At bakalım bir görelim.
Hayır ama kuşu çekmiştik sadece.
Tamam.
Kuşu doğa atacaksa.
Hı hı.
Benden atsın sana çiçeği de atarım.
Tamam anne iyi.
Tamam.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Bay bay öpüyorum iyi
Hadi bay bay.
İyi gezmeler Nurcan teyze.
gezmeler, iyi yolculuklar.
Hadi görüşürüz. Bay bay.